Kanat Sevenler kanalından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, Hacı Baba'nın çiftliğini bir gösterelim. Bakın. Maşallah hava çok güzel. Karlar çok az. Güneşin vurmadığı yerlerde hafiften hafiften görünüyor. Onun haricinde hava sıcaklığı bayağı arttı. Eksilerden 10 derecelere çıktı. Şimdi bir barut ve ahalisini çıkartalım. Ateş, barut ve prenses çıkın. Prenses burada ne iş yapıyor? Gel. Ama bunların kümesi berbat olmuş. Evet. Bakın barut jiletten kaçmıyor şimdilik. Bakın. Bir önceki videomuzda barut jilete bir saldırma şeyinde bulunmuştu. Ateş her ihtimale karşı uzakta duruyor. Jileti ölçüyor. Evet. Maşallah.
Çanak durumları gayet iyi arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntıları yok. Bakalım kümeslerinde ne var ne yok. Evet, sen ne yapıyorsun burada bakalım. Gel bakalım. Rezil etmişsin oğlum, rezil. Çık. Çık. Kulp yatmak zamanı mıdır? Rezil rüsva etmişsin. Hele buraya bak. Kırılan mı desen. Arkadaşlar yumurtalar bir kısmı kırılmış. Ne dese bu. Folluk da düşecek. Bu kümesi iyi bir temizlemem lazım. Rezil etmişler bu kümesi. Evet, jilet. Jilet tavuklarını kurtarma peşinde. Evet, bunlar da can tam gurk olmuş. Ama yatırma gibi bir düşüncemiz şu an için yok. Yatırırsak civcivleri nereye koyacağız diye şimdiden aklımızda deli sorular var. Ondan dolayı evet, tavuklarımız hemen toprağa saldırdılar.
Maşallah diyelim. Tavuklarımız gayet iyi. Herhangi bir sıkıntıları yok. Barutun da zaten tüyleri çıkıyor göğsündeki. Sırtındakiler de çıkmak üzere. Arkadaşlar barutla bu ateşi tek bırakacağım bu sefer. Sadece ikisini. Prensesi de o tarafa atacağım. Artık prensesle kavga edecek tavuk da yok. Onun için bu barutun tüylerini çıkartacağız artık. Bu barutun tüyleri hiç hoşuma gitmiyor bak. Barut iyice dikleniyor arkadaşlar. Barut tam bir horoz olmuş ya maşallah. Evet tavuklarımız. Evet ateş. Evet. <laughs> Niye korkuyorsun? Tavukları etkilemeye çalışıyorlar. İki horozumuz. Ateşle barut. Bakın. Ateşle barut tavukları çağırıyor. Playmobil tavuğumuz sinirleniyor tavuklara. Sinirleniyor. Sinirleniyorlar bakın. Evet. Jilet bak diyor akıllı olun. Oğlanlara diyor akıllı olun.
Ateş. Ateş. Maşallah. Tavuklarımıza bakın arkadaşlar, dizilmişler şöyle. Kuru toprağa. Keyif içerisinde banyo yapıyorlar. Maşallah. Evet, bu iki gariban da onlardan uzak bir şekilde burada baba jilet bırakmıyor. Arkadaşlar, baba jilet artık tavuklarla eşleşemiyor. Horozlar yaşlandıkça civciv çıkartma ihtimalleri, yani yumurtalarda civciv olma olasılığı çok çok düşüyor. Ondan dolayı jiletin de zamanı gelmiş. İki horoz yetiştirdi. Maşallah. İkisi de onun çocukları. Ateşle barut. İkisi de çok iyi anlaşıyor. Bu ikisi sürümüze yeter arkadaşlar. Maşallah. Arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.